Keşke insanlar bir kere hocam anlamak için yani şu kitabı bir önüne alsalar, tamam. Hani ya herru ya merru. Aldım gerçekten kafamdaki bütün şeyleri sildim. Bütün birikimleri, bütün kötülükleri. Çünkü ilk bilgi diye bir şey var hocam. Sana gelen ilk bilgi senden sonraki gelen bilgileri şey yapıyor. E, teyit ettiriyor. Kendin, kendinden teyit ettiriyor yani. Bir şey geliyor, bununla çelişiyorsa diyorsun, kabul etmiyorsun yani. O yüzden bizim ilk bilgileri bırakmamız lazım hocam. Çünkü özellikle bu coğrafyada dinle ilgili çok yanlış bilgiler ilk bilgi olarak insanlara verildi yani. O yüzden dine dair bir şey geldiği zaman hemen ya tırnaklara çıkartıyorlar hem ya şöyle yapıyorlar falan. Onlardan bir arınmak lazım yani. Dini kendi özüyle, öz kaynaklarıyla bir okumak lazım. Peygamberin hayatını. Değil mi? Bu, bu süreç nasıl başladı? Bunu bilmek lazım. Bu peygamberin hayatıyla birlikte Kur'an'ı peygamberin hayatıyla kendi hayatımıza sokmamız lazım. Bak, okuma olarak söylüyorum. Oradaki mücadeleyle birlikte okumamız lazım. Orada bir anlayalım. Tamam. O bir dene bakalım ya. Olmadı eyvallah yani. Girmedi kafana, kabul etmedin, sorun yok. Hani gene senin zaten. Ya kabul edersin ya etmezsin yani. Ama bir şans ver, bir oku bakalım yani.